Berat. Bugün size Brawl Stars hesabımı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şöyle altmış yedi karakterim var. Ee, şöyle buradan en çok e, kupaya gelelim. Şöyle bir hesabım var. Şöyle bir göz gezdirelim. Şöyle bir bakalım. Böyle bir hesabım var benim. Şöyle. Açılmamış karakterlerim bunlar. Ve de e, ben Brawl Stars'ı iki bin on yediden beridir oynuyorum ama bu hesap iki bin yirmi birden beridir. Ve de asıl hedefim buradaki e, otuz beş bin kupa olmak. Sonra da kırk bin kupa olmak e, asıl hedefim. Şu anki hedefim otuz beş bin olmak. Ve de e, bu şekilde size kostümlerimi göstereyim. Şöyle dükkana girelim. Şöyle dükkana girelim. E, şöyle ender kostümlerden bakın şunlar var. on sekiz tane. Şöyle hızlıca bir geçeyim. Sonra süper enderlerden şunlar var. on altı tane süper ender kostümüm. sekiz tane süper en, ay sekiz tane pardon sekiz tane destansı kostümüm. Şöyle destansı kostümlerim. Sıfır gizemli ve sıfır efsanevi kostümüm var. Ve de e, planlarımı anlatayım size. E, main karakterim e, Max. Ama burada e, Cordelius'un olması sebebi kostümü çok güzel olduğu için buraya Cordelius'u koymak istedim. Cordelius burada güzel duruyor. Ama main karakterim tabii ki de Max. Max çok güzel oynarım. Bir de e, şu anki hedefim e, Spike ve de Sandy'yi yedi yüz elli kupa yapmak. E, ona kasıyorum. Bir de e, e, seviyelerini yükseltip ustalık kasıyordum. E, ustalıktaki altınları alıp e, hesabındaki bütün karakterlerini seviyelerini yükseltmeye çalışıyordum. Şöyle en düşük e, seviyeye gelelim. Şöyle en düşük seviye yedi ve de aksi olmayan yok. Yani hepsinin yedi seviye ve aksı var. Bazıları daha yüksek, işte sekiz, dokuz, on, on bir öyle daha yüksek e, olan seviyeli karakterlerim de var tabii ki de. Şöyle bu üçü Mortis, Pearl ve Max. Şöyle hatta Max seçeyim. Böyleydi arkadaşlar. E, aşamalı da ise altın ikiyim. E, hesabımın e, size şöyle bakmak isteyenler için bilgilerini de göstereyim. Şöyle bilgileri de var. E, deneyim seviyem yüz bir. E, geçilen en büyük, e, yük, en yüksek robot işgali seviyesi çılgın. Böyle bakabilirsiniz. Burada hepsi var. Şöyle üçe üç zaferlerim, tek zaferim, çift zaferim, bunlar böyle. Bu şekilde e, hedefim o şu anlık otuz beş K, sonra tabii ki de e, kırk K olmak.